Heh. Gazeteye bakalım. Godzilla. Bizim koyduğumuz bilim kurgu 173.382 izlenmeyle en çok izlenen şey olmuş. Western film bekliyorlar bizden. Vahşi Batı. Yahşi Batı ne dedim lan? Cem Yılmaz'ın filmi o. Vahşi Batı bekliyorlar bizden de yok bizde. Wild West yani, kusura bakmasın kimse. Evet, saçma bir... Çok saçma ya. Bu nasıl bir izleyici kitlesi amına koyayım. Nerdlerle dayılar aynı ana vermişsiniz. Dayılar bilim kurgu sever herhalde ya. Aslında şöyle yapıp seni banlasak. Burada da geek var. Geeklere doktor ve korsanları yapıştırsak ya da şöyle yapalım. Doktor ve korsanları buraya yapıştıralım günlük yayınına. Alien vs Ninja'da şuraya yapıştırdık mıydı? Tamamdık. Reklamları böyle koy. Hatta dur şunu nerdlere reklam alayım yani nerdler iyi izliyor. Ha şuradan şey alalım. Haber alalım azıcık. İzleyici kitlesi davet etmek için. Yok, dayı kalsın şimdi. Dayı lazım değil bana. Evet, saat 3'ten 3'e kadar çalışıyor kanal. Saat 3'te şey varmış. Ödül töreni varmış. Ha, bunu böyle yine koyabiliyoruz. İyi. Bunu da böyle yapıştırabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Bir reklam alayım azıcık ya. Hazır yayın başlamadan. Önce bir stüdyo... Yok ya, önce bir reklam alalım. Bugün herhangi bir program sunmak istemiyorum. Menta Spice alalım bir tane. Bir tane de şundan alalım. Yeter bu kadar. Başlat abi, hızlandır. Sıkıntı yok, hızlı geçsin. Şuraya nerd reklamlarına dayıyoruz hemen. Bir tane de... Oha ya, bunu bütün gün nerdlere vermiş. Dur, 150 bin izlenmemiz var şu an. Ve koyuyoruz şu an. Günün en iyi izlenmesi bizde şu anda. Saat 1'e 4.2'lik fantezi koy diyor minimum. 109 bin dolar para vereyim diyor sana. Eyvallah. Saat 1'deki izleyici kitleme bağlı lavuk. Şimdi bir şey diyemem. O zaman Godzilla'ya dün koymuşum ya.
Janra bakalım şöyle. Koyabileceğim bir film yok ya adamlara. Ne koyacağım ben şimdi bunlara ya? Şaka mısınız oğlum siz? Şaka mısınız ya? Şunu şöyle koyalım. 155 bine çıkmışız. Bu ne 80. Bu niye tutmuyor ya? Aga bunlar korku sevmiyor muydu ya? Bunlar da korku müzikaldi gerçi, doğru söylüyorsun. Ne koyabiliriz, ne koyabiliriz onu düşünüyorum şu an. Lan çok arada bıraktınız beni ya. Gidip film çekeceğim ben. Sana gidip gel sana film yazdırayım azıcık. Script writer'ım benim. Bebeğim. Bir tanem. Sen bana ne yaz biliyor musun? Bir tane fantezi yaz. Göt gibi kaldım ortada ya. Filmim yok aman abi. Bakalım. Aga 100 fame ne ya? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Çok ya. 2 4 1 3 4. Bu iğrenç. Yani iğrenç bir film olacak. Çünkü oyuncularım çok kötü. Ve erkek oyuncularım. Yine bir gay filmi çekiyoruz. Yine sıra dışı filmler kuşağında. Şimdi reality dosyası önemli. Sound editing siktir et. Visual effect 1. Post production 1. Original score 3. Makeup hairstyle. Tamam. Eroticism. Doruklarda. Costume design. Önemli. Bu da önemli. Sinografi. Yani. Bir zahmet. Original score'a verelim bir tane. Ya gerçi post production'da buna gerek yok ya amına. He ya böyle iyi oldu. 10 bölümlük bir TV show yaptık. Bayağı riskli bir işe girdim az önce şu an. Onu fark ettim. Keşke yapmasaydım. Birinci kata inelim. Reklam yine başarılı oldu. Dün sadece bir tane reklamda başarısız olduk. Dur, hey. Heh. Panucci işe yaradı burada. Çoluk çocuk ne kadar var bugün ya.
Şunun şey gitmiyor freshness'ı. Şimdi benim gidip ne almam lazım? Onu düşüneceğim. Korku filmi zaten şimdi yayınladık. Şimdi bu nerdler ne izliyor aga? Fantezi izliyorlar. Bilim kurgu izliyorlar. Bilim kurguların hepsini yayınlamışım. Dün de fantezi yayınlamışım. Bir tane fantezi alayım. Masrafsınız ya. Soktuğumun izleyici kitleleri sizi. Bilim kurgu ne var satabileceğim? Dandik bir şey yok mu satabileceğim? Ya işte tek kalsın ya. John Carter'ı aldım. Fantasy'de Winter Tale'ı aldım. Yeter herhalde. Umuyorum ki. Hemen gidelim. 16 tane filmimiz oldu. 16 tane şovumuz oldu diyeyim yani. Film oldu demeyeyim de. Şuraya şunu dayadık mı böyle? Yok, şuraya şunu dayayalım. John Carter'ı da şöyle koyduk muydu? Sen de şöyle verelim. Sen seversin fantezi. Müzikal yok ki. Aha, müzikal. Dayıyı banlarız buradan. Mutlu son. Şuraya Panucci'yi dayadık mı? Güzel. Panucci'yi de böyle verdik mi aga? Böyle verdik mi babuş, bitti bu işler. 115.000 süper. Hatta gideyim reklam alayım ben. Dur önce şuna bakalım. Şu anda günde 16 seansında evet rockçılarda geçirmişiz ama nerdlerde mükemmeliz ya nerdlerde. Nerdlerde. Konuşamadım. Şu an 111.000 dolar zarardaymışız. Toparlarız babuş, sıkıntı yok. Erkekler beni seviyormuş. Karılar nefret ediyor. Çocuklar da seviyor. Yaşlılar nefret ediyor. Aşıklar pek sevmiyor. Rockçılar da pek sevmiyor. Nerdler bayılıyor bana. Zaten nerdler bayılır bize ama. Şimdi reklam alalım. 117.000 izleyicim var. 40.000 çok az. 120.000 çok. Ortası yok mu aga? Bunu azdı o zaman. Yapacak bir şey yok. Oğlum dur lan, nerdler için bir daha reklam gördüm. 70.000 reward'u var. 65 şey var diyor. Tamam işte bu iki reklam dayarız onlara.
Hemen yapıştıralım böyle. Ufaktan. Aa, bu tutmuyor lan. 30 bin istiyor. Şöyle yaparız o zaman. Şunu da yarız o zaman, yapacak bir şey yok. Senin süren ne kadarmış? 2 de. 2 gün tamam. 2 day. Türkilizce. Hop bekle. Seni bitirelim de paramızı alalım ya. 160 bin dolar para alacağız yani. Sonuçta. Bu kadar saçma bir izleyici kitlesi. Size ben anca TV show verebilirim yani. Başka bir şey veremem ben size. İğrenç bir kitle ya. Oyun zor başladı açıkçası. Average quality istemiyorum. Ortalama kalite istemiyorum. Benim kanalımda güzel şeyler olacak. Kompleksli bir insanım ben. O yüzden bir tane müzikal yazsan ya. Ofise inelim. İzlenmeleri kontrol edelim. Şu anda muhtemelen birinciyizdir diye düşünüyordum. Evet. Geeklerde her zaman birinciliği kaptırmıyorum hiçbir zaman. Her zaman kaptırmıyorum yalnız. <sighs> Konuşmayı unuttuğum için uzun zamandır konuşmuyorum. 157 bini koydu o. 90 bine düştük Apple'da. 95 bin istiyor. Yükselir mi acaba lan? Dur bakayım. Evet. Evet. Tamam güzel. Reklamı verdik. Süper. Süper. Aynı şekilde de Panucci tekrar dayıyorum ben o zaman. Dur hey! Bir dakika. Menta Spice'ı dayayalım. Yine aptal bir program şey var. Buraya fantezi istiyor. Bakacağız canım şimdi, söz veremem. Ya da yok, şöyle koyayım ya. Winter Tale'ı. Sikerler. Koyduk. 60 bin. Şunu koyacağız o zaman. Ya ne kadar aptal bir izleyici kitlesi, çıldıracağım ya. Çok zorlaştırıyorlar benim oyunumu ya. Oh benim yandı. Size ne koyabilirim ben size şimdi? Yok ya, benim tek şerit bir müzikal almam lazım. O mesaj geldi bununla ilgili, filmle ilgili. Garip mail gelmiş. Kek mi? Ya pasta mı? Torta mı diye. Bunu 20 kişiye gönderirsen bu bir hit olacak diyor. Ya siktir git ama. Bu mesajı 20 kişiye göndermezsen ölürsün.
Annem baban ölmesini istemiyorsan bu mesajı 20 kişiye gönder. Bunları yapanlar vardı bir ara ya. Gerizekalı insanlar. Öyle insanlarla arkadaş olmayın arkadaşlar. Öyle insanlarla muhatabı kesin. <laughs> Niye atar koydum bilmiyorum. Çok kötü başladım ya. Gerçi şu an koyuyorum yani açık bir şekilde. Mükemmel bir kanalcılık anlayışımla. Yani Acun 1 ben 2 yani. Bilmiyorum, çok sıkıştım şu an ya. Korku yok mu korku ya? Lan korku da bugün yayınlamışız. Aga yalan olduk ya. Koymayacağım yayına amına. Sinirlendim. 62 bin kişi ne ya? Çok kötü. Evet, 250 bin kişi fix burada. Sanırsam. Evet, son prime time'dan sonra yine kaybetmişiz izleyici kitlemizi. Dur aga dur ey. Televizyon yok ki. Lan yayın yok. Yayın koymadık ya, şaka gibi. Aa. Mükemmel bir kanal. Çok profesyonel bir kanalız şu an. Kimler kazanmış bakalım. Showtime, Showtime, Showtime kazanmış en iyi senaryoyu. En iyi aktörü Showtime kazanmış. Tek başarısı en iyi yardımcı aktör olmuş HBO'nun. Showtime 4 tane ödül koymuş Western'de. Bravo. Ne kadar kötü bir film seçimi ya. Şuraya bak. Evet, iğrenç bir gündü. Dur. Ağlama tutmaz ki. Tutar. Şu senaryoları okuyalım hemen. Hadi asansörcüm, hadi. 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 Hadi yavrum, yorgunum. İyi kalite. Sol, la, sol. Müzikal sonuçta yani. Okumayacağım ne olduğunu. Çok uzun çünkü. Çeviremiyorum Türkçe'ye. Türkçem yetmiyor. Evet. Filmimizin puanlaması 6.3. 5.4 çok kötü ya. 4.9. Oo, çok kötü oldu bu. Bir de 125 dolar para verdim buna amına koyayım. Bravo. Başarısız bir gündü bu ya benim için. Kötü bir gün geçirdiğimi söyleyebilirim. Kabul etmiyorum bugünü. Ve Showtime ödüllerle ağzıma sıçtı benim. Harbi iyi geçti bizi ya. Showtime'a bak hele hele.
58.000. Neyse bugün de tamamladık. Hadi bitsin bugün de yatalım uyuyalım. Dur, mesaj var. Okuyamadım.